Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasıl bir de dişli oyun videosu çekiyoruz. Mesela ne yapıyoruz şimdi? Mükemmel bir şey çizdim yani. Nasıl böyle bir şey çizebildim? Çok şanslıyım. Dişçi, ay dişçi değil. Bakım oyunu. Bakım oynuyorum. Şu an bakım yapıyoruz. Hanımefendime. Bu hanımefendi bu iki kere yasak, yasak, yasak. Sinirlerim mi? Buraya bak. İyi boyuyorum şu an. Şu boyasıyla boyuyorum. Şu yere bu. Şuraya da, şuraya da tamam. Mükemmel oldu. Yeah! Şimdi çocuğu langa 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 langa. Çok beğenecek tırnaklarını bayılacak, bayılacak. Pink yapacağım. En sevdiğim renk. Ben turuncuyu da seviyorum. Bu size söyledim. Mavi de yapalım. Wow, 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 wow. Mami yaptık. Güzel. Mor. Tamam, mor yapmamışız. Yapalım o zaman. Şöyle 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 boyayalım. İyi oldu. Şimdi sarı yapmamışız. Yapalım hemen. Şöyle şöyle yaptık. Başı yeşil yapmamışız. Son yere yeşil yapıyoruz. Bitti. Ya neden? Hayır diyor ya. İstemiyorum. Hayır. Tabii artık.
Ay ya çok sinirlendim. Şu çocuk bir. Öncelikle korkuyor mu? Uç yavrum. Uç onun ağzına, onun ağzına kokla yeterim. Hop. Şimdi kozlayacağım. Kendimi. Hiç acımıyorsun değil mi? Hadi uç yavrum. Hadi uç. Bak uçabilirsin. Oy. Çay. Ölecek dur. Bir kuşum var bir de öleceğim. Bir kuşum var bir de öleceğim. Benim. Ay. Of. Acıyorsun işte. Acıyorsun işte öyle. Şu çocuğu var ya silah arkadaşlar ya. Beynimi patlatacak şu çocuk. Şu en sondakini takın. Acı öyle. Öncek de olsa daha güzel. Bütün tırnaklarını çıkaralım. Şimdi onun da sonu yapabilirim.
Bir sürü adım. Muz yapalım. Şuraya boyayalım. Tamam. İkinci tırnağı da tidili. Benim beyaz. Tamam. Bunun ikinci parmağını. Şimdi şunu. Neden kabul etmiyorsun? %100 oldu. He, şu düğmeye basacağım. Sabahtan beri onun dediğini yapıyorum. Kes. Bir de dişlerini yapsam ya. Bir sonraki videoda da dişlerini yapalım.
Oha Ayşegül. Evet. Oha Ayşegül de sana dedi. Bak yerim buraya. Buraya otur. Ayşegül Hanım derim. Bastı. Hayır. Oo, düğme gitti. Ayşegül Hanım. Yapmam. Hayır istemiyorum. Oha! Elinde ne var? Mantar çıkmış. Elinde mantar çıkmış. Elini suluyorum. Sen ellerini kes pembe. Kızların rengi yapacağız. Senin tırnak çıkart şu bütün tırnaklarını çıkartmamız gerek. Bu tırnaklar ne? Plan sana bak sen prensessin, sana o zaman prenses tırnakların ihtiyacı var. Şimdi hepsini çıkaracağız. Kok. Abim bak tırnağın işte bir şey olmayacak ki. Kızlar neyse renk yapacağım. 1, 2, 3, 4, son 5. Tamam. 5 tane yeterli. İkini takalım. Diğerine de takalım. Diğerine de. Tamam. İlkinde başlayalım. İki tane olacak boyamıştım. Tamam olsun. Aşağı inmişim göklere. Oldu. Mor. Şimdi mesela kırmızı. Kırmızı dersi benim halamın verseydi hocası. Benim iki tane halam var. Bir de benim eskiden dedem varmış ama öldü. Ben onu dövmedim. Tanımıyorum nasıl olduğunu.
Benim öğren dedem varmış. Neden boyamıyorum? He, boya bitti. Şöyle yapalım. He. Oyun baga demiş. Demek sarı yapalım. Kızların rengi değildir. Sarı oldu, güzel. Olayı boyadım. Ay. Turuncu olsun bir de. Hanımefendi siz nasıl istiyorsunuz? Tamam. Benim güzel olmuştu. Evet, hazırlayacağım. Güzel oldu. Ya, güzel olmuş ama. Evet, aşağı ineceğim sonra. Mamma mia. Derya, come here, come here, come here. Ever shoes. Come. Come. Tırnaklarını temizleyelim seni. Niye böyle? Senin tırnağını çalıştırırsan bunu üst altlarını kızdırmaya çalıştım ama olmadı. Tamam, sen tırnaklarını tertemiz. Boya olarak garip garip bir şey istiyorsun. Hangi renk istiyor? O şu. Dur, ilk önce dışını açık mavi. Dur, şunu yapayım. Geç. Tamam. Bunu koyu mavi yapalım. Şimdi onu alalım. Yapıştıralım. Tırnağını.
Oldu, yaptım işte. Oldu mu? Hep oldu. Arkadaşlar, şimdi ben dişçi videosu çekeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda dişçi videosu çekeceğim. Hepinizi seviyorum. Bye bye.